Selamünaleyküm Ankara Polatlı'dan. Acılar, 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 selamlar. Sevgili Naile kardeşim. Düet davetin için teşekkür ederim. Bu bilmem kaçıncı düet oldu. Seninle daha önce de düet yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam.
Yıllar var ki biz seninle bakışarak konuşuruz. Sevdalanmış Kalbimizle Rüyalarda buluşuruz.
Rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Yıllar var ki biz seninle bakışarak konuşuruz. Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile,
Yıllar var ki biz seninle bakışarak konuşuruz.
gözümüz yaş dolsa bile,
Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz.
Gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz, buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile.
Aşk gülümüz solsa bile,
Seninle düet yapmak bir şeref, bir onur.
Gözümüz yaş dolsa bile,
Sevgili Naile. Aktör Ferhat Demirbaş'tan, Ankara Polatlı'dan selamlar.
Zaman Olsa bile
Acılar, acılar, acılar. Rüyalarda buluşuruz, bu şarkıyla kavuşuruz.
Aşk gülümüz solsa bile,
Gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz Naile. Rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Rüyalarda buluşuruz. Kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz, emin ol bundan. Peri kızım gelmedi ama Naile. 30. gündeyiz. Hala gelmedi. Peri kızımla rüyalarda buluşuyorum. Desem yalan olur, rüyamda bile görmüyorum garibim.
Bu şarkıyla kavuşuruz.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm, ne mutlu Türk'üm diyene. Rabbim tüm mazlumlara özgürlükler nasip eylesin. Peri kızımı bana göndersin inşallah. Gönder ya Rabbim, gönder ya Rabbim. Hani ya Rabbim, sen dünyada en sevdiğin kulun, 2016'dan beri en çok sevdiğin kulun bendim. Seni de en çok seven kulun bendim. Herkes için yaptığım duaları kabul ettin. Peri için yaptığımı da kabul et. Hiç kimseye söylenmeden, hasretimiz bilinmeden, gizli gizli görünmeden rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz.
Hiç kimseye söylenmeden, hasretimiz bilinmeden, gizli gizli görünmeden rüyalarda buluşuruz. Hiç kimseye söylenmeden, hasretimiz bilinmeden, gizli gizli görünmeden rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz.